Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Alaaddin Orakçı. Şizofreni hastasıyım.
Ne kadar zamandır?
on yıldır hastalığım var.
Bu hastalığa bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyor?
Aa, şikayetim çoktu bu hastalığa bağlı. Yani şizofrenin bütün belirtileri vardı bende. Ayrıyetten halsizlik ve yorgunluk yapıyordu. Çalıştırmıyordu yani. Yatalak bir durumdaydım ben. Beynimde çok düşünceler vardı. Şizofrenin normal şeyleri. Olmadık şeyler gözümün önüne geliyordu. Sabah kalkmamla akşam yatana kadar beynimden bin türlü şey geçiyordu. Ve insanlardan şüpheleniyordum. Yanlış şeyler algılıyordum. Yani birinin bir davranışını ben ters algılıyordum. Sinirleniyordum, saldırabiliyordum.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
dört ay kullandım. İlk yirmi günden sonra faydasını gördüm.
dört ay hangi ürünü kullandınız?
Beyin destek setiyle stres sistemi, stres destek setini kullandım. Faydasını da gördüm yani.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Şöyle beyin olarak rahatladım yani. Yani düşünceler, böyle şüphelenmeler, yanlış şeyler algılamalar, yani gözümüzün önüne olmadık şeyler geliyordu. Onlar geçti, hiçbir şey kalmadı yani.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Vallahi <laughs> ne, ne, yani insan ne diyeceğini şaşırıyor yani. Şimdi ben bütün hastanelere gidiyorum. Şikayetim bu bu diyorum. Tahlildi, şunu bunu yapıyorlar. Bir şey yok diyorlar, gönderiyorlar. Bir şey bulamıyorlar yani. Hani buraya gelmeseydim belki daha kötü olabilirdim yani. Onun, kendisine teşekkür ediyorum.